Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, bugün niyet konusunu işleyeceğiz. Niyet etmek orucun şartlarındandır. Evet, niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek yeterli ise de niyeti dil ile ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet sayılır. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti güneşin batması ile ertesi gün güneşin tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Yani akşam ezanı okundu, niyet edebiliyoruz. Bir de niyet ne zamana kadar? Duha vaktine kadar niyet edebilirsin. Diğer gün mesela niyet edebilirsin. Örneğin akşamleyin niyet etmeyi unuttun. Sabahleyin kalktın. Allah'ım niyet ettim bugün senin rızan için Ramazan-ı Şerif orucumu tutmaya. Yani bunu sesli bir şekilde söylemek gerekiyor aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar. Yani niyetimizi özellikle dil ile söyleyelim. Bunun çok faydası var. Maddi manevi faydaları var Allah'ın izniyle. Evet, değerli Müslümanlar. Akşam imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren bir şey yenilip içilmemiş, oruca aykırı bir iş yapılmamış olması gerekir. Yani niyetimizin geçerli olması için imsak vaktinden sonra, yani sabah ezanı okunduktan sonra orucu bozacak herhangi bir şey yapmamamız gerekiyor. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz. Bu oruçlular, oruçlar için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi ve yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Evet, niyet ettim Allah rızası için yarınki Ramazan orucumu tutmaya şeklinde söylemek daha faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekir. Yani ben bir kere de toplu niyet ederim desek olmaz. Her gün için ayrı niyet edeceğiz. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam iftarda orucunu açtıktan sonra yarınki güne de niyet edermiş. Ya Rabbi benim geçmiş ve gelecek günahlarımı affeyle ve yarın niyet ettim senin rızan için Ramazan orucumu tutmaya şeklinde duası var biliyorsunuz. Kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Yani adak orucu tutacaksan, evet, kaza ve kefaret gibi oruçlardan herhangi birisini tutacaksan güneş doğmadan niyet etmen lazım. Yani akşamdan niyet etmen lazım. Bu tür oruçlara niyet edilirken falanca kaza, kefaret veya adak orucuna şeklinde belirtilmesi de gerekiyor. Yani mesela kaza orucunu tutacaksın. Ya Rabbi geçen senenin kaza orucunu tutmaya niyet ettim demek lazım. Veya mesela kefaret orucun var, yemin etmişsin, yeminini bozmuşsun, kefaret orucu tutacaksın. Ya Rabbi niyet ettim falan kefaret için oruç tutmaya şeklinde niyet etmek lazım. Şafii mezhebine göre ise nafile dışındaki tüm oruçlara geceden niyet edilmelidir. Şafii mezhebinde tüm oruçlara geceden niyet edilmelidir. Hanifi mezhebi bu konuda biraz daha genişlik veriyor. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının dışında bazen Hazreti Ayşe'ye sorarmış. Ya Ayşe, bugün kahvaltıda bir şey var mı? Hazreti Ayşe, biliyorsunuz Peygamberimiz özellikle bu Medine döneminde hicretten sonra biraz maddi yönden ciddi sıkıntılar çektiler. Hazreti Ayşe diyor ya Resulallah kahvaltıda bir şey yok. Peygamberimiz diyor öyleyse ben oruçluyum. Niyet ediyor ve oruç tutuyor. Şimdi bu hadislere dayanarak Hanifi mezhebi güneş tepeye çıkana kadar, yani öğle ezanı okunmadan duha vaktinde de niyet edilmesine yönelik fetva vermişler Hanifi alimleri. Ama Şafii mezhebi niyetin akşamdan getirilmesi gerektiği konusunda ısrarcıdır. Hanif, Şafii mezhebinde niyeti dil ile söylemek de çok önemlidir. Evet aziz dinleyiciler. Nafile oruçlara ise güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir. Evet.